Patlatıyoruz adı. Mısır de, tamam vereceğim. Mısır de vereceğim, tamam. Mısır, mısır de. Mısır. Tamam, son kez söyle vereceğim. Son, son. Mısır de.
Sa.
Son.
Sa.
Son. Mısır de.
Sa.
Mısır. Tamam vereceğim. Tamam veriyorum. Veriyorum. <laughs> Veriyorum. Tamam şuraya koyalım. Kapağını açmama yardım et. Evet, aferin sana. Hadi bakalım. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Mısır. Mısır. Bence söyleyebilirsin. Mısır diyebilirsin. Ablan nerede canım?
Apa.
Nerede ablan? Ok- okulda değil mi? Hadi bakalım. Koy koy koy. Evet, daha az burası. Yine mi yapıştı?
Herhalde Beylem de geliyor bu sefer. Kaymaya.
Ha, dökmeden koy, tamam mı anneciğim? Dökmeden koymaya çalış. Bakalım yeter mi acaba? Yok, biraz daha koy o zaman. Biraz daha koyalım. Evet. Hadi bakalım. Bence yeterli. Bakalım. Yeter. Tuz. Al tuz. Mısır de. Tuzunu da vereyim. Mısır der misin? Mısır. Tamam yeter. Al tuz atalım. Tamam yeter hadi. Mısır at, attığımız yeter. Biraz da tuz atacağız. Evet, at bakalım tuzu. Bakayım, onun ağzı açık değil mi? Bakayım canım. Dur bakalım. Evet. Dur şöyle yapalım. Şimdi dök bakalım. Dök canım. Biraz daha dök. Biraz daha dök.
B B B.
Tam karıştır. Karıştır. Ay, tuzu döktük buralara hep. Karıştır canım, karıştır. Yeterli bu kadar. Çok tuz da zararlı. Çok tuz veya zararlı adacığım. Ha, oradakileri de al. Evet. Tamam, çok karıştırmayalım. Tenceremiz kötü olur.
B B.
Ne istiyorsun? Bir tane daha mı atacaksın? Yok canım. Yeter artık. Burası çok oldu.
S S S
Artık son mu? Son mu canım? Son mu atmak istiyorsun? Ama böyle her şey son diyorsun ama son olmuyor adacığım.
S
Bak oraya mısır düşmüş. Hadi onları alalım.
S S
Hayır, artık yeter.
S.
Artık kapağını bana vermeni istiyorum. Artık kapağını kapatalım. Bunu koyacağız yerine. Hayır.
S S S.
Hayır canım.
Son mu? Son mu atmak istiyorsun? Bak şuradakileri at o zaman son olarak. Ve ne olmuş? Ve ne olmuş canım eli? Anlaştık değil mi mısır konusunda? Yeterli bu mısırımız. Abla da yok zaten. İkimiz yiyeceğiz. Elini neden benim bardağıma sokuyorsun? Be mi olmuş ama bardağa, bardağa el sokulmaz ki. Ondan su içiyoruz. Sen şu an be, sen şu an be yapıyorsun benim bardağıma. Çok ayıp. Aa. Nasıl su içeceğim şimdi ben ondan? Seni şirin seni. Bıcı bıcı mı yapıyorsun elini? Bıcı bıcı mı yaptırıyorsun? Bir daha elini sokma, tamam mı benim bardağıma? Tamam mı anneciğim? Tamam, anlaştık. Tamam canım. Patladı, gördün mü? Ne oldu? Su değil mi? Peçete ister misin? Peçete ister misin? Akıyor mu? Ay. Ne oldu? Ga mı? Ga ne demek? Mısırlarımızı görüyor musun canım? Şurayı açmayı unuttuk. Aspiratörümüzü açalım yoksa çok kokar. Tamam, artık bardağımı alıyorum. Teşekkür ederim benim bardağımı geri verdiğin için. Sağ ol. Sağ ol meleğim. Çak. Al. Bir daha çak. Al. <laughs> Acıdı. Acıyor. Acı. Aa. Seni gidi. Seni gidi seni. Göbüş. Saçlar ne olmuş yine o saçlar? Uykun var mı canım? Uyuyacak mısın bugün? Uykun var mı anneciğim? Hangisi? Adacığım. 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 Ne yiyorsun?
Mama.
<laughs> Mısırımız oldu mu? Nerede? Nerede? Burada. Mısır yemeyecek misin? Mısır istedin ya, yemeyecek misin canım? Pankek mi yiyeceksin? Yiyecek misin? Ye bakalım bir tane son. Aa, neden öyle yaptın? Neden tükürdün? Mısır yiyeceksin çünkü. Ay. Ağzındakini bitirdikten sonra yiyebilirsin ama tükürme, tamam mı öyle?
Güzel mi? Çok mu güzel? Evet, hadi gel küçük tabağına koyalım. Yiyelim, tamam mı birlikte? Hadi canım. Bay bay yap bir tane. Bay bay yap. Kapat ağzını. <laughs> Bay bay. Hoşça kal.